Herkese merhaba. Bugün sağlığımızla ilgili ama genelde pek de aklımıza gelmeyen, hatta görmezden geldiğimiz çok kritik bir konuyu konuşacağız. Osteoporoz. Yani kemiklerimizi içten içe kemiren o sessiz tehdit. Gelin neymiş ne değilmiş hep birlikte bakalım. Bakın, işin ciddiyetini en başından ortaya koyalım. Endokrinoloji ve metabolizma uzmanı Doktor Esra Tutal'ın uyarısı çok net. Osteoporoz sakatlıklara, hatta ölümlere yol açabilir. Evet, yanlış duymadınız, durum bu kadar ciddi. İşte bu yüzden bu konuyu enine boyuna konuşmamız şart. Peki bu hastalığı bu kadar sinsi ve tehlikeli yapan şey ne olabilir ki? İşte cevabı: sessizliği. Hiçbir belirti vermeden ilerlemesi. Bu yüzden ilk olarak bu sessiz uyarıya kulak vereceğiz. Tamam, en temelden alalım. Osteoporoz ya da halk arasındaki adıyla kemik erimesi tam olarak nedir? Şöyle düşünün, sağlam bir tuğla duvar yavaş yavaş fark ettirmeden gözenekli bir süngere dönüşüyor. İşte kemiklerimize olan şey tam da bu. Bu durumda onları akıl almaz derecede kırılgan bir hale getiriyor. En ufak bir darbede tuzla buz olacak gibi. Ve işte en korkutucu kısmı da bu. Hastalığa sessiz dememizin sebebi tam olarak bu cümle. Vücudunuzda böyle bir süreç işlerken siz hiçbir şey hissetmiyorsunuz ta ki o güne kadar. Basit bir düşme, bir yere çarpma ve bir anda bir kemiğiniz kırılıyor. İşte o zaman pek çok insan osteoporozla tanışıyor ama ne yazık ki iş işten geçmiş olabiliyor. Tabii hastalık sonsuza kadar sessiz kalmıyor. İleri evrelerde artık vücut alarm vermeye başlıyor. Hem de oldukça acı bir şekilde. Geçmek bilmeyen sırt ve boyun ağrıları, yıllar içinde boyunuzun kısaldığını fark etmeniz ya da omuzların çökmesiyle oluşan kambur bir duruş. Ve tabii en belirgin ve en tehlikeli olanı, ufacık bir tökezlemeyle bile kalçanın, el bileğinin veya omurganın kırılabiliyor olması. İşte bunlar hastalığın artık fısıldamayı bırakıp bağırdığının işaretleri. Peki bu duruma nasıl geliyoruz? Gelin süreci daha iyi anlamak için harika bir benzetme kullanalım. Vücudumuzdaki kemiklere bir banka hesabı gibi bakalım. Yani vücudunuzun kemik bankası. Aynen öyle. Düşünsenize, gençken, çocukken yediğiniz her sağlıklı şey, yaptığınız her spor aslında bu kemik bankası hesabınıza yaptığınız bir yatırım. Ne kadar çok yatırım yaparsanız hesabınız o kadar kabarık oluyor. Ve bu neden önemli? Çünkü ilerleyen yaşlarda bu hesaptan para çekmeye başlayacaksınız. Hesabınız ne kadar doluysa o kadar uzun süre idare edersiniz. İşte bu zaman çizelgesi o banka hesabının dökümü gibi. Bakın, 20'li yaşlara kadar sürekli hesaba para yatırıyoruz. Kemik yapımı tam gaz devam ediyor. 30 yaşına geldiğimizde hesap zirveye ulaşıyor. En zengin olduğumuz an. Ama 30'dan sonra işte o noktada artık yavaş yavaş hesaptan çekmeye başlıyoruz. Yani kemik yıkımı yapım hızını geçiyor. Bu yüzden o gençlik yatırımları tam anlamıyla hayat kurtarıyor. Peki kimlerin bu kemik bankası hesabının iflas etme riski daha yüksek? Yani kimler daha fazla risk altında? Gelin şimdi bu risk faktörlerini bir bir belirleyelim.
Şimdi bazı şeyler var ki elimizde değil. Bunlar bize miras kalan değiştiremeyeceğimiz riskler. Mesela kadın olmak, yaşın ilerlemesi, ailede daha önce yaşanmış bir kırık öyküsü olması ya da zayıf, minyon bir vücut tipine sahip olmak. Bunlar maalesef başlangıç çizgisinde sizi biraz daha geriye koyan faktörler. Ama iyi haber şu ki dümenin başına geçebileceğimiz çok fazla şey var. Yani yaşam tarzımızla ilgili faktörler. Hareketsiz bir hayat sürmek, sigara içmek, alkolü fazla kaçırmak, bunlar tamamen bizim seçimimiz. Bazı ilaçların kullanımı, romatoid artrit gibi hastalıklar ya da aşırı zayıf olmak da riski artırıyor. Gördüğünüz gibi kontrol edebileceğimiz alanlar hiç de az değil.
Tamam, riskleri öğrendik. Şimdi en önemli kısma geldik. Ne yapacağız? Bu sessiz tehdide karşı nasıl güçlü bir savunma hattı kurabiliriz? Hadi kolları sıvayalım.
Ve yine Doktor Tutal'dan umut dolu bir mesaj geliyor. Kemik erimesi önlenebilir bir hastalıktır. Bu cümle çok önemli. Yani bu bizim kaderimiz değil. Evet, riskler var ama doğru adımları atarsak bu hastalığın önüne geçebiliriz. Bu tamamen mümkün.
İşte o doğru adımlar. Karşınızda 4 adımlık, süper basit ama çok etkili bir kemik sağlığı planı. Birincisi, güçlenmek için besleneceğiz. İkincisi, o çok önemli vitaminleri alacağız. 3. Vücudu hareket ettireceğiz ve 4. Sağlıklı kilomuzu koruyacağız. Bu kadar basit aslında.
İlk adıma yani beslenmeye biraz daha yakından bakalım. Kemik bankamızı dolduracak o süper besinler neler? Tabii ki az yağlı süt ürünleri başı çekiyor. Yanına koyu yeşil yapraklı sebzeleri, mesela ıspanağı, brokoliyi ekleyin. Balık ve soya ürünleri de harika birer yatırım aracı, unutmayın.
Peki ne kadar kalsiyum almalıyız? İşte aklınızda tutmanız gereken sihirli rakam, günde 1200 miligram. Bu ne demek diye soruyorsanız şöyle söyleyeyim, yaklaşık 3-4 porsiyon süt, yoğurt ya da peynir gibi bir şeye denk geliyor. Yani ulaşılması imkansız bir hedef değil, sadece biraz dikkat gerektiriyor.
Ama kalsiyum tek başına savaşan bir süper kahraman değil. Onun sadık bir yardımcısı var, D vitamini. Şöyle düşünün, kalsiyum kapıyı çalıyor ama içeri girmek için anahtara ihtiyacı var. İşte o anahtar D vitamini. Yediğiniz kalsiyumun kemiklerinize ulaşmasını sağlıyor. Güneşten bir miktar alıyoruz evet ama bu genelde yetmiyor. Bu yüzden uzmanlar günde yaklaşık 800 ünite takviye öneriyor.
Evet, artık yol haritamız elimizde. Son bölüme geldik, eylem ve farkındalık. Yani bilgiyi güce dönüştürme zamanı. Neden beklemememiz gerektiğini, neden proaktif olmamız gerektiğini konuşacağız şimdi.
Peki, kimlerin doktora gidip ben bir kemik yoğunluğuma baktırmak istiyorum demesi lazım? Kriterler oldukça net. Eğer 65 yaş üstü bir kadınsanız, 70 yaş üstü bir erkekseniz veya daha genç olsanız bile konuştuğumuz o risk faktörlerinden birkaçına sahipseniz bu taramayı yaptırmanız kesinlikle öneriliyor.
Ve işte bütün bu çabanın neden bu kadar değerli olduğunu gösteren cümle bu. O kötü senaryo, yani o kırık yaşanmadan önce hastalığı yakalarsak tedavi şansımız çok çok yüksek. Erken teşhis burada gerçekten her şey demek, kelimenin tam anlamıyla geleceğinizi kurtarabilir.
Peki bitirirken topu size atıyorum. Tüm bu konuştuklarımızdan sonra şöyle bir durup düşünün. Bugün, hemen şimdi kemik sağlığınız için atabileceğiniz o küçücük tek bir adım ne olurdu? Belki bir bardak süt içmek, belki 10 dakikalık bir yürüyüş. O ilk adım ne?